Merhaba, ben Sağlık Yönetimi Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Mustafa Nal. Sizlere Sağlık Yönetimi Yüksek Lisans Programımız hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Yüksek Lisans programımıza ilk olarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki akademik yılında öğrenci alınmıştır. Sağlık Yönetimi Anabilim Dalımız bünyesinde tezli ve tezsiz yüksek lisans programlarımız bulunmaktadır. Tezli yüksek lisans programımıza ALES ve yabancı dil puanı ile öğrenci alımı yapılırken, tezsiz yüksek lisans programımıza lisans not ortalaması puanı ile öğrenci alımı yapılmaktadır. Yüksek lisans öğrencilerimiz eğitim süresince bilimsel araştırma yapma, kongrede sözlü bildiri sunma, araştırma makalesi ve kitap bölümü yazma konularında deneyim sahibi olabilmektedir. Ayrıca öğrencilerimiz bilimsel araştırma projelerinde yer alabilmektedir. Sağlık Yönetimi Yüksek Lisans programını başarıyla tamamlayan öğrenciler, Sağlık Yönetimi Bilim Uzmanı unvanı alırlar. Aklımızda sağlık var sloganıyla çıktığımız bu yolda aklında sağlık olan uzman sağlık yöneticisi adaylarını aramızda görmekten mutluluk duyarız.